Bu da Temu'dan sipariş ettiğimiz hayvanlar için çok önemli. Arabada hayvan taşıyorsanız ve götürüyorsanız bu bundan lazım yani. Bu hayvanların oturağı. Bunu önce bir kuralım. Kurması, kurması çok basit. Açıyorsun sadece. Kenarlarından girişleri var. Daha şurada göründüğü gibi daha hızlı olsun diye hemen ben iki dakikada kurayım. Evet, göründüğü gibi anında kurdum. Şöyle altta yerleri var. Kapağını oraya koyacağız. Şurada videosu da var. Videoyu da izleyin. Bizim de köpeğimiz var. Yani köpek küçük köpek taşıyorsanız bunların değişik modelleri de var. Aldığımız fiyata gerçekten çok uygun. Köpeğimizi içine bir koyalım. Bakayım nasıl davranıyor. Göründüğü gibi ben devamlı seyahat ediyorum. Ben ön tarafta koltukta yanımın yanında oturuyordu. Bunu aldık. Bununla rahatça gezebilir artık. Yani hayvan taşıyorsan, araba kullanıyorsan kesinlikle bu fiyata değer diyorum ve okey çekiyoruz.